Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte az önce ne olduğunu bilemiyorum. Ama az önceki bir şey oldu. Ve arkadaşlar, arkadaşlar yıldırım evin tam yanında mı yağdı? Böyle bir ses geldi ki az önceki kaydı alamadım yani bu animasyonu. Vallahi ödüm bokuma karıştı. Neyse. Bunu yapmam çok uzun sürdü ama aslında hiç sürmedi. Birkaç dakika, on dakika, otuz dakika, bir saatimi aldı zaten. Bir saat aldı. Herhalde. Öyle gibi bir şey oldu yani. Bir saatimi aldığı için çok emek verdim bir animasyon. Bir saatimi boş harcamadım. Daha çok yapardım ama bitirmeye karar verdim. Çünkü lanet olsun animasyon Among Us'ta yüz kişi yok ha. yüz kişi olsa en uzun animasyon zaten animasyonda hiç bitmeyecekti ama yirmi kişi yapmamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. yirmi kişi gelecek bir gün. O güne kadar yani arkadaşlar yirmi kişi geldiğinde olacak. Tam tamına yirmi kişi yapacağım diğer videoda. Yani diğer Among Us animasyonumda. yirmi kişi de altı kişi imposter. Ve o altı kişisinden biri imposter'ın da imposter olacak. Yani onları satacak. Herkesi öldürecek. Kulede gidip oradaki herkesi öldürüp sonra polis haritası biliyorsunuz. Polis haritasındaki de ölecek. Sonra sonra kendi hayat sonra dış mihraklara çalış dış mihrakların dış mihraklara çalışacak. Öyle bir video hazırlayacağım. Ve otuz kişilikte ise on iki imposter. Hayır, dokuz imposter. Tam üç sahtekarın sahtekarı. Onlarda da ikisinde sahtekarın da sahtekarın da sahtekar. Onları da sahtekar. Onların da içindeki sahtekarı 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 sahtekarı. Yani dış mihrakları da sahtekarlık yapacak. Herkese sahtekarlık yapacak. Bildiğiniz gibi böyle bir animasyon yapacağım. Ne çok konuştum. Animasyonu ve videoyu sarmayın lütfen. Dünyanın en kötü animasyonuna hoş geldin. Başladı. Yarın var bu arada. Kim imposter söylesin ya. Hemen ya, hemen ya. Bu ne biçim? Allah belasını versin onun, değil mi ya? Evet ya. Ben gidiyorum kendi görevime ya. Sen öl bir. Hoppa. Sen de öl. Sen ne, merhaba. Neden geldin acaba? Seni öldürmeye. Vay, bu kart görevinden nefret ediyorum. Hiç bitmiyor sana. Sen öl bir. Hemen inerim.
Ya hanginiz imposter ya? Hanginiz ya? İki kişi öldürdü Allah. Üç, dört kişi öldürdü bana. Nasıl imposter bu? Kim söylesin artık ha? Siyahtan şüpheleniyorum ben. Vallahi beyaz öldürürsem siyah da şey olacak. Oğlum siyah veren ben. Mor sen de. Evet ben de. O, o değilse de mavidir. Açık mavi. Açık mavi. Ve ben de kırmızıya veriyorum. Ben de purple'a on iki oy veriyorum. <laughs> Ölüm oy. Ey kule. Kule herkes öldü. Meteor çarptı. Ben tek hayatta kaldım. Ne? Dünyaya mı döneyim? Hiç şey bulamadım kule. Tamam anlaşıldı. Hemen gidiyoruz. Neyse geri geldik. Ve dünyadan ve son animasyon mavi kurt seslendirme animasyon mavi kurt ve kırmızı kurt hazırlanmıştır. Seslendirme mavi kurttur. Yönetmen kırmızı kurttur. Metin yazarı mavi kurttur. Rahat kadro kırmızı kurttur. Ölüm animasyonu mavi kurt yetidir. Ve isim de ism, ismisi de ismi Among Us sahtekarlar dış miraklara çalışmazsa ne olur? Hadi Allah'a emanet. Çok kısa video oldu. Bugünün animasyonu. Ve animasyonları yapacağım. Ama asla animasyonlara kendine özel intro hazırlayacağım. Yani oyun intromuz var. Animasyon intromuz yok. Müzik intromuz da, da var. Kullanacağız, açacağım. <gasps> Hadi bakalım. Müzikleri kırmızı kurt yapıyor. Ben de onları videoda çekiyorum. Yani müzikleri kralı kırmızı kurttur. Benimki de animasyon ve kırmızı kurttu. Seslendirme bendedir. Filan filan. Neyse. Anladığınız gibi bunun introsu yok. Hadi bye.